Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Bugün matematik ders kitabımız sayfa yirmi dördü birlikte yapacağız sevgili öğrencilerim. Hemen başlayalım. Alıştırmalarımız var. Aşağıdaki ondalık birimleri onda birler basamağına yuvarlayacağız sevgili öğrencilerim. Bakın yuvarlamanın mantığı aynı. Hangi basamağa bakıyorsak bir sonraki basamak beş ve beşten büyük mü diye bakıyoruz. Şimdi iki yüz kırk altı tam binde, onda, yüzde binde iki yüz kırk altı. Bakın onda birler basamağı neresi? iki değil mi sevgili öğrencilerim? iki onda birler e, basamağı ise kendinden sonraki gelen basamağa bakıyoruz. Yüzde birler basamağı. beş ve beşten büyük mü? Hayır. O zaman kendi basamağında yani ikide kalıyor sevgili öğrencilerim. O zaman iki yüz kırk altı tam onda iki olarak ne yapıyoruz? Bırakıyoruz sevgili öğrencilerim. B'ye geliyoruz. Bu basamağın onda birler basamağı neresi? beş değil mi? Kendinden sonrakine bakın yine beşten küçük olduğu için yine kendi basamağında yani beşte bırakıyoruz sevgili öğrencilerim. Bu da on tam onda beş olarak bırakıyoruz. Buraya geliyorum. Buradaki onda birler basamağımız üç. Kendinden sonrakine bakıyorum beş. Bakın beş ve beşten büyük olduğu için kendinden sonraki ne yapıyoruz o zaman? on sekizi bakın üçten sonraki basamak. üçün sonrası kaç? dört değil mi? dört olarak bırakıyorum. O da ne olmuş oluyor? on sekiz tam onda dört olmuş oluyor sevgili öğrencilerim. Evet. beş bin on sekiz tam. Bakın basamağım onda birler basamağımız dört. Kendinden sonraki beş ve beşten büyük. Bunu bir yukarıya. dördün bir yukarısı kaç? beş değil mi? O zaman onda beş olarak ne yapıyoruz? Yuvarlıyoruz. Buraya geliyorum. bir tam onda birler basamağımız sekiz. Kendinden sonraki bakın beşten küçük. Kendi olduğu yerde bırakıyoruz. sekizde bırakıyoruz. bir tam onda sekiz sevgili öğrencilerim. Devam ediyorum. elli yedi tam onda birler basamağımız iki. Kendinden sonrakine bakıyorum. beşten küçük olduğu yerde bırakıyoruz. iki de bırakıyoruz sevgili öğrencilerim. elli yedi tam onda iki olarak bırakıyoruz. Devam ediyoruz şimdi. Bunları şurada yapabiliriz. Yandaki kutucuklarda verilen ondalık gösterimlere göre evet. A kutucuğundaki ondalık gösterim onda birler basamağına yuvarlandığında A kutucuğu ne sevgili öğrencilerim? Şöyle yazalım. yirmi dört tam iki yüz kırk sekiz. Onda birler basamağını ne yapacağız? Yuvarlayacakmış sevgili öğrencilerim. Onda birler basamağında hangi rakam olur diye söylüyor. Şimdi bunu yuvarladığımız zaman onda birler basamağı iki. Kendinden sonraki bakın beş ve beşten küçük olduğu için iki de bırakıyoruz. Yani yirmi dört tam onda birleri aynen bırakıyoruz. onda iki oluyor sevgili öğrencilerim. Bize onda birler basamağında kaç olur diye soruyor. Kaç olur sevgili öğrencilerim? iki kalıyor değil mi? Evet, cevabımız iki.
A'nın çözümü. Evet, B'ye gelelim. Hangi kutucuktaki ondalık gösterim yüzde birler basamağına yuvarlandığında yüzde birler basamağında sekiz olur? Tek tek hepsini yuvarlayacağız o zaman. Şöyle yapalım. yirmi dört tam şu A kutucuğu iki yüz kırk sekiz, B kutucuğu yüz iki tam beş yüz on yedi, C kutucuğu on altı tam yedi yüz seksen dokuz, D kutucuğu sevgili öğrencilerim iki tam iki yüz yetmiş altı. Şimdi bunları yüzde birler basamağına yuvarlayacağız. Bakın şimdi yüzde birler basamaklarını önce işaretleyelim. Burada dört var. Burada bir var. Burada sekiz var. Burada da yedi var sevgili öğrencilerim. Şimdi yüzde birler basamağının kendinden sonrakine bakıyoruz. beşten büyük olduğu için bir yukarı yuvarlayacağız. Yani yirmi dört tam iki, bakın dördü bir sonrakine yuvarlıyoruz. beş yapıyoruz. Bu ne oldu? yirmi dört, yirmi beş oldu sevgili öğrencilerim. Buraya geliyorum. Yüzde birler basamağımız bir. Kendinden sonraki bakın yine beş ve beşten büyük. elli bir ne yapıyoruz? yüz iki tam beş. biri bir sonrakine aktarıyoruz basamağı. Yani biri iki yapıyoruz. elli iki oluyor. yüz iki tam yüzde elli iki. Buraya geliyorum. Yüzde birler basamağı sekiz. Kendinden sonraki bakın beş ve beşten büyük olduğu için on altı tam. Bakın sekizi bir büyüğe yani dokuz yapıyorum. on altı tam yüzde yetmiş dokuz oldu sevgili öğrencilerim. Buraya geliyorum. Bakın e, basamağımız yüzde birler yedi. Kendinden sonraki yine bakın beş ve beşten büyük olduğu için yediyi bir sonrakine sekiz yapıyorum. iki, yirmi sekiz oluyor sevgili öğrencilerim. Buna göre soru ne diyor? Yüzde, yüzde birler basamağında sekiz olan hangisi, bakın baktığımızda sekiz olan burada değil mi? Yani hangisinde? D'de sevgili öğrencilerim. Şöyle gösterelim. O zaman D cevabımızı D kutucuğu diye yazalım. D kutusu iki tam yirmi, şöyle pardon yirmi sekiz, yani şöyle sekizi işaretlersiniz. Cevabımız D kutusu. Devam edelim. C'ye gelelim şimdi. C kutucuğundaki ondalık gösterim on altı yedi yüz seksen dokuz. Bu ondalık gösterim birler basamağına yuvarlandığında birler basamağındaki rakam kaç olur? Birler basamağı ne demiş sevgili öğrencilerim? Tekrar birler basamağı. Birler basamağı neresi sevgili öğrencilerim? Şurası değil mi? altı bizim birler basamağımız. Bunu yuvarlamak için ne yapıyoruz yine sevgili öğrencilerim? Kendinden sonrakine bakıyoruz. Bakın hep sağ taraftakine doğru bakıyoruz. Onda birler basamağına bakıyoruz. beş ve beşten büyük mü yedi? Büyük. O zaman altıyı bir sonrakine yani yediye yuvarlıyoruz. Ne olmuş oluyor sevgili öğrencilerim? on yedi olmuş oluyor. E bize niye soruyor? Birler basamağında kaç olur? on yedinin birler basamağında kaç var sevgili öğrencilerim? yedi var değil mi? Cevabımız yedidir. Evet, D'ye geldik şimdi sorulardan. Pardon, Ç'ye geldik. B kutucuğundaki ondalık gösterim. Kaç bakın? yüz iki tam beş yüz on yedi.
Onlar basamağına yuvarlandı. Birler onlar. Onlar basamağı neresi bakın? Sevgili öğrencilerim sıfır değil mi? Kendinden sonraki kaç? Birler basamağına bakacağız. beşten küçük mü? Küçük. O zaman aynen bırakıyoruz sevgili öğrencilerim. Bu da bakın ne oldu? yüz iki. iki bakın beşten küçük olduğu için yüze yuvarlıyoruz. Yani kendinden e, aynı ondalıkta onlukta bırakıyoruz. Bakın yüz iki. Büyük olsaydı ne yapacaktı sevgili öğrencilerim? yüz on olacaktı değil mi? yüzü de bırakıyoruz. Yani cevabımız yüz olmuş oldu. Hangi sayı elde edilir? yüz elde edilir sevgili öğrenciler. Şimdi üçüncü soruya geldik. Yukarıdaki sayı doğrusu eş parçalara ayrılmıştır. Buna göre sayı doğrusundaki kare sembolüne karşılık gelen ondalık gösterimi yüzde birler basamağına yuvarlayacağız. Önce bulacağız. Yuvarlama ikinci aşama. Bakın on sekiz, yirmi dört. Bakın şu arkasına sıfır koyduğumuzda ne demek? Bakın iki yüz kırk, iki yüz kırk bir değil mi? Burası ne olur? on sekiz, iki yüz kırk iki. on sekiz, iki yüz kırk üç. on sekiz, iki yüz kırk dört. on sekiz, iki yüz kırk beş. on sekiz, iki yüz kırk altı. Burası ne oldu bakın? on sekiz, iki yüz kırk yedi oldu sevgili öğrencim. Karemizi bulduk. on sekiz, iki yüz kırk yedi. Bize lazım olan sevgili öğrencim neresi? Burası. Devam edebilirsiniz. Bakın on sekiz, iki yüz kırk sekiz, on sekiz, iki yüz kırk dokuz, on sekiz, bakın bu da iki yüz elli demek. Doldurmak isterseniz. Şimdi verilen bu sayıyı yüzde birler basamağına yuvarlayacağız. Bakın onda birler, yüzde birler. Yüzde birler basamağımız burası değil mi sevgili öğrencilerim? Bunu yuvarlamak için kendinden sonrakine bakıyoruz. beş ve beşten büyük. Bunu bir sonrakine yani beşe aktaracağız. on sekiz, yirmi beş olmuş olacak sevgili öğrencilerim. Evet. Evet sevgili öğrencilerim. Sonraki e, sayfaları bir sonraki dersimizde yapalım. Sayfa sayfa ilerleyelim. Çok sıkıştırmayalım. Evet, anlamadığınız yerler varsa <coughs> yorumlarda buluşalım. Hangi sayfalara geçtiyseniz yorumlarda yazın. Bakın Türkçe kitabınızda sosyali diğer derslerde çekiyorum. İstediğiniz kitabın istediğiniz sayfalarını bana yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Sizleri çok seviyoruz. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.